Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Değerli kardeşim Elif Berberoğlu'na bu vlogu yapmak istedim. İnşallah beni bu sefer anlayabilir diye ümit ediyorum. Evet, Elifçim, şimdi biliyorum birkaç gündür yayınlar yapıyorsun. İnandığın, arkasında olduğun ve bunu vatan ve millet için yaptığına canı gönülden inanıyorum. Bu vlogu sana çekmek istedim. Senden daha <laughs> kıdemli, senden daha fazla yaşamış, çok şeyler görmüş bu ülkede bir kişi olarak sana bir abla olarak naçizane birkaç şey söylemek istiyorum. Şunu bil ki bunu seni sevdiğim için, sana çok değer verdiğim için çekiyorum. Yoksa bana bir başkasının bir siyasi görüşü veya bir memleket için mücadelesiyle ilgili herhangi bir şey ben vlog çekmem. Neden biliyor musun? <laughs> Çünkü eşek terli. Şimdi inandığın davada umutlar görüp, yapılan hareketlerle umutlar görüp onunla motive olarak vloglar çekiyorsun. Ama Elifçim, bu ülkede biz çok şey gördük. Senin bugün Özel dediğin, senin bugün CHP dediğin, senin bugün güvendiğin, inandığın, bir şeyler beklediğin, keşke olabilseydi ama veyahut olsaydı veya olacak olabilseydi ama boşuna bir şeyin arkasından gidiyorsun. Bu gördüğün olaylar, bu yapılanlar, madem ki yapılacaktı. Şimdi dinledim canlını. Bu hükümet için devletle hükümeti ayırt edin demişsin. Evet, tabii ki hükümetler gelip geçicidir, devlet bakidir.
Bu hükümet için bir sürü şeyler sıralamışsın Elifçim. Bu hükümet 22-23 yıldır başta. Yeni mi geldi? Hayır. Peki bu hükümet zamanında kayyumlar belediyelere atandı mı? Evet. Peki CHP dediğin parti, şu anda güvendiğin parti içinden bir sürü CHP'liler AK Parti'nin bir sürü yerlerinde görev aldı mı? Geçti mi? Mesela bir Feyzioğlu, mesela bir Hulki Cevizoğlu. Yani birkaç örnek veriyorum sadece ben sana. Şimdi Elifçim, bu gördüğün her şey bir senaryo. Topluca bir senaryo. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda olanlar bir senaryo. Madem bu hareketler yapılacaktı, madem bu başkaldırış olacaktı, madem ki ülke bu kadar kötü yönetiliyordu, kaçırılan çocukları söylemişsin, devletin bir sürü yerlerinin <clears throat> işlemediğini söylemişsin, halkın ezildiğini, işte emeklilerin az para aldığını, çok pahalılık olduğunu, evet bunları biliyoruz. Ama bunu yaratan sadece sence iktidar mı? Yoksa bunun içinde CHP de mi var? Bunun içinde İşçi Partisi de mi var? Bunun içinde DEM de mi var? Bunun içinde o da mı var, bu da mı var? Şimdi meclise gidiyorlar bunlar. Hepsi oturuyorlar saatlerce boş boş. Ondan sonra en ucuz ve en güzel yemekleri yiyorlar, değil mi? Madem ki bu kadar kötü yönetiliyoruz, madem ki bu kadar fenalıklar var, niye topluca istifa etmediler? Neden AKP dışında meclisteki bütün partiler orada yerlerini ısıtıp, orada o yemekleri yiyip, değil mi? Bir milletvekili maaşı çıkacağı zaman hepsi oy birliğiyle karar verirken biz bu milletvekillerinin sadece maaşlarını ödemiyoruz Elifciğim. Bunların düğünlerinde takılan takıları, etraflarına taktıkları takıları, dişleri, gözleri, kuşları, her ne varsa her şeylerini biz ödüyoruz. Orada yedikleri yemeğin, 3 lira ödedikleri yemeğin 30 lirasını da örnek olarak veriyorum, biz ödüyoruz, değil mi? Tamam, seni anlıyorum, sana katılıyorum diyeyim. Madem bu kadar kötüydü bu hükümet, onlar iyi olsalardı 22 yıl boyunca bu iktidar geri alınabilir miydi o zaman? Alınabilirdi. Neden almadılar? Satılık mıydılar?
Hı? Yoksa işlerine mi geldi? Yoksa başka bir şey mi? Altında başka bir şey mi var? Değil mi Elifciğim? Şimdi sen zannediyorsun ki herkes korkuyor, herkes çekiniyor, herkes ortadan bir tane takipçin demiş Kübra ortadan giriyor diye. Bak ben okul zamanında çok şeyler çektim. Anlatabiliyor muyum? Yerlerde sürüklendim, dizlerim parçalandı. Yani onun için hayatta korktuğum hiçbir şey yok. Yalnız ben tek yönlü bakmam. Eğer burada ben suçluysam, bak bambaşka bir örnek veriyorum. Karşımdaki de suçludur. Neden? Neden? Çünkü bana izin vermiştir. Çünkü o suçun işlenmemesi için çanak açmıştır. Anlatabiliyor muyum? Çıkarı vardır veyahut da o taraftandır da o taraftan gözükmüyordur. Takkiyeci derler öyle şeylere. Onun için senin bel bağladığın, senin şu an güvendiğin, şu anda konuşup da oralara çıkan insanların hiçbirine güvenme. Kimin ne olduğunu ne sen ne ben bilmiyoruz. Kimin neyi, ne için yaptığını da bilmiyoruz. Yani burada tek taraflı bir şeyin olmadığını söylüyorum. Bir muhalefet 23 yıl boyunca bir iktidara gelemez mi mesela? Bak 23 yıl demek Elifciğim, 2 yıl daha katarsan çeyrek asır demek. Anlatabiliyor muyum? O günü doğan çocuklar şu anda çeyrek asırlık. Gelemiyorsa bir muhalefet iktidarı 23 yıldır alamıyorsa sence 85 milyonu yönetebilir mi? 85 milyonu yönetebilir mi o muhalefet? Şimdi İşçi Partisi çıktı. Erkan Baş, Sera Kadıgil değil mi? Bağırdılar, bağırdılar, bağırdılar. Sustular çünkü Can Atalay içeriye girdi. Peki yapacakları şey sadece bu muydu? Bu kadar zamandır birçok belediyeye kayyum atandı değil mi? Doğuda, Doğu birbirine girdi. Başka yerlerde kayyum atandı. Peki neden Ekrem İmamoğlu'na gelince Ve şimdi bu zamanda bu mitingler yapılıyor. Bir düşünsene. Güzel kardeşim, güzel Elifciğim, ben bunu sadece seni çok sevdiğim için, seni çürütmek için falan değil. Sana nerelere dikkat çektiğimi bilemiyorum, beni anlayabilecek misin? Okul hayatını bilmiyorum. Yani okul hayatı derken şöyle, şimdi insan okullarda bu türlü hareketler daha çok oluyor ve insan bazı şeyleri göre göre zannetme ki sen şu anda bir gözaltına alınsan CHP seni gelip kurtaracak. Zannetme bunu. Veyahut da bugün bunu bu kadar sıcaklıkla şey yapanlar sana yardım edecekler. Artı bizim okul yıllarımızın haricinde şu anda bir tane daha bir şey var. Bu da artık bu devrin bittiği, bu devir derken dünya başka bir sisteme giriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani muhalefet çok geç kaldı. Madem ki yapacaklardı. Şimdi bir şey. Düşün, vücudunu düşün. Allah korusun bir vücut düşün. O vücutta küçücük bir yara düşün. Değil mi? Tedavisi herhalde çok kolaydır. Koca vücut bunu ne yapar? Değil mi? Yok edebilir. Kuvvetlidir ve tedavisi kolaydır. Düşün peki, madem ki bunu çok kötü bir şey olarak görüyorsunuz, bir hastalık olarak görüyorsunuz. Şimdi artık bu kadar 23 yıllık bir her türlü şeyiyle her yere yerleşmiş bir şeyi değiştirmek kolay mı? Değil. Değil mi? Değerli kardeşim. Yani ben eğer bir şeyler yapmıyorsam, bir şeyler etmiyorsam çünkü bir adım ileriyi görüyorum. Ben CHP'deki kadar basiretsiz, CHP'deki kadar kaypak, kimse kusura bakmasın, satılık adamlar hiç bilmiyorum. O kadar hepsi her şeyi o kadar çok biliyor ki. En ufak bir şeyde birbirlerinin açığını söylerler. Birbirlerinin şeyini söylerler. Hiç peki iktidarda bunu görebiliyor musunuz? Bu kadar çok. Tamam diyeceksiniz ki bir tane partide demokrasi var, ötekinde yok. Ama öyle olmuyor işte. Öyle olmuyor. Demek ki öyle olmuyor. İnsan bir şeyi görür, ona göre gider, değil mi? Bir şey vardır.
O şeye ancak öyle giderseniz başarabilirsiniz. Bunu anlamayacak kadar ahmak bir CHP, bir muhalefet var. Şimdi böyle bir yürüyüşle, böyle bir şeyle ne olabilecek bu? Aynı yerde durarak mesela şimdi diyelim ki ben bir şeyin başındayım, böyle bir partinin başındayım diyelim, değil mi? Böyle bir şey yapacağım. Ben o bölgede her gün spastik gibi durup o eylemleri yapmam. Ya yaparsam tam yaparım ya da hiç yapmam. Yani bir lider olabilmek ayrı bir şey. Bir şeyin lideri olabilmek. Bakın çok vasıfsızsınızdır ama lider ruhu vardır sizde. Diyeceksiniz ki lider ruhu olan vasıfsız olabilir. O bir yetenektir, ayrı bir yetenektir. Hitabetiyle, o konudaki Allah vergisiyle liderlik başka bir şey. Şimdi adam geldi, yüzde bilmem kaç oyla birinci parti haline geldi. Adam bambaşka şeyler yaptı. Çoluk çocuk gibi böyle ortada sanki sevindirik bir çocuk gibi oldu. <laughs> Yani CHP'yi size anlatıyorum bakın. CHP'nin içinde 20 tane ayrı kol var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim her zaman söylediğim işte bu bölünme, bu hep birinin başında başka bir baş olması hayatta, hani diyeceksin ki komünizm mi olmalı tek? Bu aslında komünizmle ilgili değil. Bu tamamıyla kişilerin ve insanların düzgünlüğüyle ilgili bir şey. Yani bir partide 5 tane baş olur mu? Değil mi? Bir partide biri kaybetsin diye başkanlığa sürülüp yerine geçmek için iş yapılır mı? Yani şimdi böyle bir parti benim için sıfırdır. İster CHP olsun, ister Atatürk'ün partisi desinler, ister bir şey de, bu kadar basiretsiz insanların olduğu. İyi ki yüksek okul mezunular. Hiçbiri bir halta yaramaz insanlar. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Bunu her yerde söylerim. Korkmadan söylerim.
Yani bir şey varsa, değil mi? İlk gün ne oldu? Diyelim ki kayyum atandı bir yere. Orada muhalefetini yapacaksın. Muhalefet partisi kim olursa olsun. Durmayacaksın ve de. O işi çözene kadar durmayacaksın. Çünkü ikincisi gelir, üçüncüsü gelir, döner dolaşır, döner dolaşır. Böyle olur. Çünkü evlilik de öyledir. Bakın, dayak atan bir koca düşünün. Tamam mı? Bir kere dayak yediniz. Bir kere dayak yediniz. Ben affedeyim dersiniz. Değil mi? İkinci dayağı yiyeceksiniz. Hiç kaçarı yok. Hiç kaçarı yok. Ha, bir insan çok sinirlenir. Hani mesela 20 yıl geçmiştir evliliğin üzerinden bir şey, onu tasvip ettiğim için söylemiyorum da. Hani hiç sinirine şey adamın huyunda yoktur da sinirlerine mani şeydir, yenilmiştir o anda veyahut da bir şey vardır. Tamam belki ama bir şey olduğu zaman öne alınmazsa maalesef Elifçiğim her şey için çok geç olur. Artı bir de dünya düzeni değişmek üzere. Digital bir şeye geçiyoruz. Dijital bir dünyaya geçiyoruz. Ve bütün dünyanın şu anda bir sarsıntı geçirdiği devirdeyiz. Dengeler değişiyor Orta Doğu'da. Türkiye'nin konumu değişiyor Orta Doğu'da, değil mi? Şimdi bunların hepsini bir arada düşünerek mi bu yayını yapıyorsunuz? Çok güzel bir şey yapıyorsun. Düşündüğün bir şeyi, inandığın bir şeyi cesaretinle, her şeyinle yapıyorsun. Ama sen çoluk çocuk sahibi bir hanımefendisin. Hadi bizim zamanımızda okulda yapıyorduk da çoluğumuz çocuğumuz yoktu. Başta delilik vardı, ateş vardı, ne bileyim yani gençlik apayrı, yani çok gençlikten bahsediyorum. Okul zamanındaki gençlikten bahsediyorum. Anlatabiliyor muyum? Senin çoluğun çocuğun var. Yarın öbür gün düşünebiliyor musun? Bir gözaltı olsan, Allah korusun, hepimiz arkandayız. O hiçbir şeyi kabul etmez. Ama yaptığın şey eğer gerçekten değecek ve sonuç alınacak bir şeyse insan gözü kara her şeye gider bakın. Ama boşa kürek sallandığı zaman, Elifçim üzülerek söylüyorum, boşa kürek sallanıyor şu anda.
Dilerim, dilerim Elifçim, ben yanılayım. Dilerim Elifçim, ben haksız çıkayım. Bak, dilerim diyorum. Ben haksız çıkayım. Ama benim hayat görüşlerim biraz doğruysa eğer veyahut da demiştim ya satranç, hakikaten satrancı iyi biliyorum. Kendimin bazı hareketlerini de satrançta yapılan hareketlere benzetiyorum. Ondan dolayı yani 2-3 hamle sonra ne olabileceğini görebiliyorum gibi geliyor bana. İnşallah olmaz. Temennim bu değil. Anlatabiliyor muyum? Ama ben sana söyleyeyim. Bence tabii ki yayınlarına devam edebilirsin. Senin sayfan, senin kanalın, senin tercihin. Ve seni gerçekten kalben çok seviyorum bak. Sen çok mert bir insansın ama insanlar senin gibi mert değil. Anladın mı? Yani bu açıkçası bu. Sen çok mert bir insansın ama insanlar senin gibi mert değil. Ben bu olayın sonuçlanacağına inanmıyorum. Bakın, bir İmamoğlu'nu hapise sokmadan alamadılar. Anlatabiliyor muyum? Ha diyeceksin ki yok kumpas, yok bilmem ne, yok o. Bunlar benim için teferruat. Sen bir İmamoğlu'nu CHP olarak alamıyorsan, yarın öbür gün bir düşmanın elinden Türkiye'yi alabilir misin? Sen bugüne kadar madem ki bu parti bu kadar yanlış idi, bu kadar şeyler yaptıysa ve sen bunun üstesinden gelemediysen, değil mi? Sen düşmanlardan bir şey yapabilir misin? Bir Atatürk 7 düveli dize getirdi. İngiltere gibi bugün dünyayı yöneten bir ülkeyi geri gönderdi. Koca CHP'den bahsediyoruz. Varlık var, olanak var. Ana muhalefet partisinden bahsediyoruz. Demek ki bir şeyler bizim bildiğimiz gibi değil. Ben böyle görüyorum Elifçiğim ve sana çoluğun çocuğun olduğu için bu vlogu çekmek istedim.
Yani bu ülkede daha önce buna benzer olaylar olurken susan, şehitler geldiği zaman yas ilan ettiremeyen, bak ettiremeyen diyorum. Muhalefet olabilirsin ama bir bastırırsın, değil mi? Bizim her şehitimiz geldiğinde bizim bayraklarımız yarıya inmeli. Ben öyle düşünüyorum. Ettiremeyen, sözünü geçiremeyen, içinden bir sürü satılık adam çıkmış. Bakın ben mesela partilerde kendi partisini bırakıp, mesela milletvekili değil mi? Partisini bırakıp başka partiye geçen insanları hiç tasvip etmiyorum. Sen diğer tarafın oylarıyla geldin, hakkın yok, geçemezsin bir kere. Kim olursa olsun. Yani bir partiden hangi parti olursa olsun. Sen başkasının oylarıyla geliyorsun, başka bir yere gidiyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir oynaklık, böyle bir <laughs> kaypaklık olabilir mi? Kaçı gitti CHP'den? Bir sürüsü. Değil mi? Onun için kimin ne olduğu, ne yaptığını bilmeden, olayın ne olduğunu anlayamadan bence halk olarak çok dikkat edilmeli. Çünkü burada çıkacak büyük bir kargaşa, burada Türkiye'de çıkacak büyük bir kargaşa, dış devletlerin, özellikle Amerika'nın sizin iç güvenliğinizi sağlamaya geliyoruz diyerek, anlatabiliyor muyum? İçimize girmelerini ve bizi bölmelerini, bizi ayrıştırmalarını hiç istemem. Zaten dediğim gibi dünya dijital bir dünyaya gidiyor. Dünyada büyük bir sıkıntı var Elifciğim. Global olarak düşün. Küresel olarak düşün olayı. Bütün dünya olarak. Ondan dolayı bu vlogu sana çekmek istedim. Ben hiçbir zaman kaypak olmadım. Hiçbir zaman hiçbir şeyin ortasından da gitmedim. Bunu bir kere daha söylüyorum. Dediğim gibi okul zamanında eve geldiğim zaman yerlerde sürüklenmiş, dizlerim parçalanmış halde eve geldim. Anlatabiliyor muyum? Ben çok şey gördüm Elifçiğim. Ondan dolayı Sen de kendine dikkat et. Şundan dolayı söylüyorum. Dostlar oluyor, düşmanlar oluyor, iyiler oluyor, kötüler oluyor. Diliyorum ki çok güzel yayınlar yaparsın. Olduğun yolda git. Bir de senin karşı görüşünde olanları daha anlayışla karşıla. Çünkü karşı görüşten muhakkak insanlar olacaktır ve normaldir de. Şimdi senin mecliste görüp de dövüşenleri görüyorsun ya, dışarı çıkıp onlar gülerek oturup kahvelerini içiyorlar. Ya biliyorum bizzat. Bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni biliyorum. İçinde nelerin olduğunu biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Bildiğim için söylüyorum. Onun için halk yıllardır kendi seçimini yaptı ama öyle ama böyle bu halk. Şimdi bunları yapmak istiyorum. Bilmiyorum, ekonomik şartlar olabilir ama ekonomik şartlar dan dolayı bu türlü bir hak aranır mı onu bilmiyorum. Evet Elifçim, bunları sana söylemek istiyorum. Kibarlıkla sana benimle ilgili biri bir şey söylediği zaman seyretmedim diyorsun. Muhakkak seyretmişindir. Ama bir şey çıkarmak istemiyorsun ağzından. Ben sana bunu çekmek istedim. İçin rahat olsun. Evet, ben hiçbir şeye Türkiye'de inanmıyorum. Türkiye'de ben Elifçim hiçbir şeye ve hiç kimseye inanmıyorum. Benim inandığım topluluk herhalde çok azdır. Gerçekten inanmıyorum. Kimseye inancım yok. Kim ne olduğu belli olmayan, ne yaptıkları belli olmayan insanlarla dolu. Şu YouTube'da bile görüyorsun insanlar nasıl antar kuntar, ne üç kağıtlar çeviriyorlar. Değil mi? Ne üç kağıtlar çeviriyorlar. Bunları beraber yaşıyoruz ve görüyoruz değil mi? O kadar arsızlar, o kadar hayasızlar, o kadar terbiyesiz ve edepsiz ve ahlaksızlar ki, değil mi? Bunları hep beraber görüyoruz. Ondan dolayı Elifçim, ben sana bunları söylemek istedim. İnşallah beni anlamışsındır. İnşallah anlarsın. Anlamasan bile, kendi çizginde bile beni görmesen, şunu bil, ben seni seviyorum, çok seviyorum.
Gerçekten yürekli bir insansın. Türkiye'nin aslında senin gibilere ihtiyacı var ama maalesef yürekliler de başta değil. Anlatabiliyor muyum? Yani senin CHP'nde böyle senin gibi yürekli biri daha yok. Bunu bilesin. Ondan dolayı bunları sana söylemek istedim. Nacizane kabul edersen benim görüşlerimi çok sevinirim. Bunu sana şunun için söylemek istiyorum. Sen çoluğunla çocuğunla bence keyfine bakmaya bak. Çünkü bizim üzerimizde bir sürü şey dönüyor açıkçası. İnşallah her şey çok iyi olsun. İnşallah her şey hepimizin istediği gibi olsun. Seni seviyorum ve aileni, hepinizi kucaklıyorum. İnşallah hepiniz çok iyi olun. Değerli takipçilerim, bugün Elif arkadaşıma bunu çekmek istedim. Onu çok sevdiğim için. Bu da benim nacizane fikirlerim. Hepiniz kendinize çok iyi bakınız.